TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Ee, bu bölümde Murat yeni bir kasayla geldi yanımıza.
Evet.
Nedir Murat? Bunu biliyoruz. Teknoküp.
Evet, bu bizim emektar Teknoküp burada ama hani önden bakınca onlar bir şey fark etmiyor. Aslında içi boş.
İçi boş, evet.
<laughs> E, boşalttım daha doğrusu.
Kabuktan ibaret.
Evet, bu bizim bugüne kadarki denemelerimizi, canlı yayın denemelerimizi yaptığımız sistem buydu aslına bakarsan.
Hı hı.
Ee, canlı yayın sistemimizdi bizim. Hani e, bir diğer adıyla. Canlı yayın sistemi diye bir şey aslında olmaz. Hani tak istediğin şeye webcam'i, hatta laptopsa onun da ek- ekranı var, oradan konuş.
Hı hı.
Hani onda bir şey yok.
Hı hı.
Ee, bir engel değil yani.
Doğru.
Ama işi biraz daha ciddiye bindirirsen e, artık ona ayrı bir sistem çalıştırman gerekiyor.
Hı hı.
Niye gerekiyor? Çünkü işte senin önündeki kamera diyelim. E, böyle bir şey bağlamak istiyorsun artık sistemine. Webcam'le olacak o e, olan şeyden memnun değilsin.
Hı hı.
Kaliteden vesaireden. İşte sesini solunu da iyileştirmek istiyorsun.
Hı hı.
E, o zaman bunu capture edebilecek bir ek- e, karta ihtiyacın var.
Evet. Yani bundan çıkan H D M I'yi bilgisayara takabileceğin H D M I girişi.
O
Biz hep çıkışı olarak biliriz kullandığımız sistemlerde.
evet. Tabii H D M I girişi giriyor devreye ki öyle olması lazım.
Hı hı.
H D M I olmasa bile hani e, bir çıkış alabilirsin sen kameranda, eskiden öyle bir şey yoktu.
Hı hı.
Ama bugün standardı bu H D M I ve H D M I'da şöyle bir şey var, bir kavramla tanışacağız.
Doğru.
Temiz H D M I çıkışı.
Hı.
Böyle bir şey var. Mesela bizim kameralarımızın hepsi bunlar, e, şey veriyor. E, H D M I çıkıştan veriyor görüntü de.
Doğru.
Temiz değil. Temizlikten kastımız da şu. İki şey var aslına bakarsan. Birincisi bu sıkıştırmasız denen, e, şey, e, çıkış. Yani H D M I'dan saf görüntü almak ki sen onu nereye alıyorsun?
Hı hı.
Genelde bir hard diske yazıyorsun.
Doğru.
Bazen bir bilgisayar olabilir ya da işte bunu, e, kaydeden cihazlar var. Bizim Özkanlar onları kullanıyor mesela.
Hı hı.
E, S S D'ye yazıyor cihaz.
Hı hı.
Çünkü oradan gelen sıkıştırmasız veri çok büyük. Yani başa çıkamazsın.
Doğru.
Büyük olduğu için de kayıpsız. E, kayıpsız olduğu için de üstündeki işlemek için en uygun hali o.
Doğru.
E, he, bu şey demek değil. Normal üstüne karta yazdığını işleyemiyorsun anlamına gelmiyor da işte profesyonel iş yapıyorsan o oradan işlenmiş oluyor.
Doğru. Yani o bir miktar işlenmiş oluyor. Sen üstüne bir daha yaptığın zaman
Tabii işlenmişi işlemiş oluyorsun.
doğru.
Artı, e, bütün bu profesyonel kayıtlarda şey istenir. Hani görüntüde hiçbir şey olmasın. Yani şunun bu Blackmagic'lerini falan çektiği Özkanların ham halini görsen bu ne dersin? Hani çünkü onlar her şeyi sıfırlıyorlar.
Hı
Dümdüz çekiyorlar.
hı.
Renkler menkler sonradan ayarlanıyor. Hepsi ama.
Hı
Yani çektik baktık hani şurası olmamış, burayı biraz düzeltelim değil. Her şey sonradan ayarlanıyor onlarda.
hı.
Ee, bu da tabii işte H D M I üzerinden o çıkışı veren kameralarla olabilen bir şey. Profesyonel kameralarda bu var. Bu önündekinde var mesela.
Hı hı.
Bir diğer temizliği gösteren şey de şey, e, mesela ben şimdi bizim, e, kameraları, Canon'un bir tanesini şey, S L R'yi alayım, bağlayayım. altı D ya da işte şeyden bahsediyorum. Üst seviye kameralardan bahsetmiyorum. Mark üçlerden falan. E, onun çıkışında Şeyi göreceksin böyle en temiz halinde bile ortada bir tane fokus karesi kalır.
Ha.
Yani menü ile alakalı yazıların kaldığını göreceksin.
Yani o kameranın arkasındaki ekranda gördüğün şeyleri görüntüye de veriyor.
Evet, oraya aktarıyor. Ee, onu işte nasıl hallettiler bugüne kadar? Bu e, blackmagic şey, e, Magic Lantern falan yazılımları vardır.
Hı hı.
Bunları modifiye ederler.
Doğru.
Onlarla temizliyorlar o görüntüyü, öyle elde ediyor. Yani senin H D M I çıkışından aldığın görüntüde, görüntüden başka hiçbir şeyin olmaması lazım.
Hı hı.
Artı işte mümkünse işte o şeyin e, sıkıştırma oranının adam gibi olması lazım en azından, ya da sıkıştırmasız olması lazım. E, bir de tabii ki de e, kameranın da işte bin seksen p kayıt yap, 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 yapacaksan, e, yayın yapacaksan o çıkışı veriyor olması lazım.
Hı hı. Doğru.
Kameranı düzgün seçeceksin. Yani bu işlerle ilgileniyorsan kameranın e, senin H D M I çıkışından bin seksen p adam gibi tertemiz görüntü veriyor olması lazım.
Peki buradaki çıkışı bilgisayara nasıl giriyoruz? Oraya gelelim.
İşte onu hallettik. O birinci meselemizdi.
Hı hı.
İkinci mesele buraya gelince ne oldu? Şimdi baştan söyleyeyim, bu işin hani bunlar düzgün kameralar, belirli standartları var, sıkıştırma standartları vesaire, ama girişte de onu korunması lazım. Yani bu capture kartının onu berbat etmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Ee, bu da işte maalesef hani bugün sokaktan alacağın işte AverMedia'nın, örnek veriyorum çok yaygın capture kartları o işler için değil.
Hı hı.
Daha basit işler için onlar. Ya da işte onlar şey çıkardılar, biz de incelemesini yapmıştık.
Hı hı.
Ee, konsola bağlıyorsun, işte kutu var harici, kayıt yapıyor ama biliyorlar görüntü kalitesinin ne kadar kötü olduğunu.
Ha, doğru.
Çünkü o alet sana hiçbir iş bırakmadan sıkıştırıyor, sen onu hemen veriyorsun yayına.
Hı hı. Hı
Yukarı. Onun için o. O yüzden onun kayıt şeysi, formatı çok yeterli değil. Onun H D M I versiyonlarını da yaptılar.
hı. Hı.
O da ayrı bir şey. Ee, ama günün sonunda onların amaçları profesyonel yayın değil.
Değil. Amatörce ve kolay olsun nispeten.
Kolay olsun diye yapılmış şeyler. Bizim mesela burada kullanacağımız kart yine Blackmagic'in e, Intensity Pro Capture kartı.
Hı hı.
E, şöyle bir özelliği var. Bunu e, bağladığın anda oradaki temiz H D M I çıkışının aynen o temizlikte ekrandan alıyorsun.
Hı hı.
Hatta zaten bu yüzden normalde şunun S D karta yaptığımız, e, hafıza kartına yaptığımız kartla oradan aldığın görüntüyü bir kıyaslıyorsun, sanki başka kameralar.
Hı
Dağlar kadar fark var görüntü kalitesi arasında. Görüntü kalitesi bu sayede e, o bağlantıyla en yükseğe geldi. Ama işte burada Blackmagic ne yaptı?
hı.
Hiç dokunmadı neredeyse. E, müdahale etmedi e, bu bağlantıya.
Doğru.
O sayede alabildin. Daha sonra tabii ama orada onun da bir bedeli var. O kaydı da e, diskinde kapladığı yer yine yüksek.
Doğru.
E, o da, o da zaten bunu dert etmeyeceksin böyle durumlarda.
Hı hı.
Ya da işte hiç kaydetmeme opsiyonun da var. Mesela canlı yayına çıkıyorsan bırak YouTube kaydetsin.
Hı hı.
Sen hiçbir şey kaydetmek zorunda değilsin. Ama bir kopyası da bende bulunsun dediğin zaman o zaman işte diskinde bir yere ihtiyacın oluyor.
Tabii.
Şimdi e, bizim bu sistemimizde Blackmagic'in Intensity Pro'su vardı e, bunun içinde.
Kesinlikle. Hı hı. Tam onu soracaktım.
Ama niye buraya geçtik?
Niye büyük küçükten daha büyük bir sisteme geçtik?
Çünkü buradaki sıkıntı şu. Bir capture kartı bir kamera.
Hı
Yani ikinci kameraya ekleyeyim dediğim zaman ikinci capture kartı ya da bu kartların da hani iki kamera kabul edeni var.
hı. Hı.
Ama bir ilk alımda yüksek oluyor.
Fiyatlar artıyor, doğru.
Ee, her ne kadar yer anlamında rahat olsa da.
E, mecburen biz ikinci kartı sonra aldık. Hani hem de yani neredeyse bir sene sonra alabildik. Paramız o zaman yetti.
Doğru.
Hatta ikinciyi ikinci el aldım ben.
Hı hı.
Çünkü işte dolar fırladı falan. Benim artık hani alabilecek şeye, bunlar çok pahalı kartlar. O yüzden diyorum sokaktaki altmış yetmiş dolarlık Avermedia'lardan bir anda karşında senin iki yüz dolarlık capture kartları var.
Hı hı.
Bunlar iki yüz dolar tanesi. Yani bu iki tane kartın fiyatı dört yüz dolar.
Hı hı.
Bir masrafın var senin. Ee, burada maalesef e, ikinci bir anakartımızda küçük olduğu için P C I Express slotu yoktu. Bunda da zaten ekran kartı yoktu.
Hı.
Ekran kartının yerine ben capture kartı takmıştım.
He.
Onboard ekran kartıyla kullanıyorduk.
Hı hı.
Dolayısıyla benim e, anakartı büyütmem gerekti.
Hı hı.
Burada da e, M S I'ın Z doksan yedi M Gaming serisinden bir anakartını kullandım. Gaming serisi olmasının e, şöyle bir şey var. Aslında çok lazım değil ama e, bu canlı yayın sisteminin hata yapmaması gerekiyor. Yani bir mavi ekrana falan mümkün değil.
Hı hı.
Ya bir takılma, şu bu, hiçbir şey olmayacak ki. Yayın kesiliyor çünkü. Bunun bir yedeği yok.
Tabii.
E, o yüzden ben gaming serisi olsun dedim. E, bileşenleri biliyorsun, onların biraz daha sağlam olduğu iddiasında. Benim hani elinde şey yok tabii ki, ispat yok ama öyle en azından umut ediyoruz.
Tabii. Hı hı.
E, bu anakartın üstünde sonuçta e, şey yok. Ben buna ekran kartı da artık bu kasayı büyütünce ekran kartı da takabildim. Orada da şu var. Onda ekran kartı olmayınca mesela oyun yayını yapmak istesen yapamazsın. Çünkü oynatamıyor ki.
Hı hı. Oynatamıyor, doğru.
Ee, ya da işte ben burada Nvidia'nın G P U'sundan faydalanayım. Render alacağım daha sonrasında.
Hı hı.
Ee, bu daha ekran kartı da daha iyi oluyor.
Hı hı.
Ee, Intel'de de bir hızlandırma var. Tabii ki ayrıca ekran kartı gibi değil.
Tabii.
Ee, ekran kartını böylelikle işe, içine sokabildim.
Hı hı.
Ee, bunun yanında üç şeyler geldi. Daha fazla slot geldi. Ee, kullanabileceğim.
Hı hı.
Birini ekran kartı götürdü yine. Ee, dört
Gene aslında tam A T X değil, mikro A T X boyutunda bir anakart.
Micro A T X kasa tabii.
Hı hı.
Ya full A T X istemedim çünkü bunun bir de taşınabilirliği olsun istiyorum. Çünkü yarın bir gün bir yerde canlı yayın yapmak istesem bunu kapıp giderim.
Hı hı.
Baksana bundan çok daha büyük değil.
Doğru. Doğru.
Ee, baktığın zaman. Ee, şey falan aynı. İşlemcisi bunun i beş kırk dört kırk.
Hı hı.
Yetiyor her işimize. Zaten şöyle iki ekran, iki tane şeyi, e, Intensity Pro'yu bağladım. Canlı yayınımı aldım. E, bir şey yapmıyorum zaten. Çok fazla bir işlem yok aslında orada yapılan.
Hı hı.
Ne zaman lazım? Render'da da e, yaparsam ya da aynı anda sıkıştırma yapılacak, işte bir diske kaydedilecek, o zaman lazım.
Sonrasında eğer kaydettiğin şeyi değiştirmek istersen.
i beş işimi gördü. E, çok memnunum. Onu hiç değiştirmedim.
Hı hı.
sekiz gigabayt RAM'i var bunun.
Tamam.
E, Kingston. O da yetti. E, zaten işte bir senedir o Teknoküp'ün içinde çalışıyor bunlar.
Hı hı.
E, sıvı soğutması vardı onun. Hiç bozmadım. Buraya da onu naklettim. E, en sonunda kasayı söyleyeceğim.
Tamam, güzel.
Onda biraz detay e, anlatacaklarım var. İki tane hard diski var bunun. E, daha doğrusu bir hard diski var. iki, iki terabaytlık bir e, Western Digital'in e, Green'i çalışıyor.
Hı hı.
O depolama için, e, çünkü şeyi e, aslında biz canlı yayın yaptığımız için hani depolanacak çok da bir şeyim yok benim ama e, hani garanti olsun diye bir kayıt alırım falan diye ben onu e, onu öyle bıraktım.
Depolama için onu kullanıyorsun. Hı hı. Tamam.
E, bir de S S D var iki yüz elli altı gigabayt.
Hı hı.
Her şey onda kurulu. Programlar, gerekli programlar.
Sistemin kurulu olduğu disk.
Evet, onda e, sistem artı işte bütün bizim bu şey ailesi, Photoshop'lar, Premiere'ler hepsi onda kurulu.
Hı hı hı.
İşte XSplit onda kurulu.
Tamam.
E, bunlar bizim temel bileşenlerimiz. Ekran kartı da G T X yedi yüz altmış şu anda.
Hı hı.
E, yetiyor. Bunun için, amaçlar için uygun. Burada işte e, bir anakartın bana yeterli miktarda P C I Express slotu sunması önemliydi. Çünkü e, şeyler P C I Express Intensity Pro'lar.
Tamam.
E, ekran kartı P C I Express. Ses çözümü olarak M S I'nin kendi anakartının üstünde bulunanını kullanacağız.
Hı hı.
Ee, hani bir çıkış almam gerekirse, duymak istersem, ama bizim bu işler için başka bir programda ele alacağımız ses kartımız var ayrıca da.
Dışarıdan U S B'den takılabilen bayağı profesyonel bir şey var gene.
Doğru. Evet, bir ses kartımız var. Onu, e, onu bağlayacağız. Ama onun dışında bu M S I'nin bu anakarttaki iddialarından bir tanesi de zaten e, bu tip kullanıma uygun, profesyonel kullanıma uygun.
Hı hı.
Ben diyor ona uygun, izole ettim hatta diyor anakartta cızırtı mızırtı yapmıyorum ben diyor.
Hı.
E, o da benim için bir artıydı. Hani, e, gerekecek çünkü bazen oradan ses almam. E, valla durum bu. E, zaten montajı da hani, e, çektik, göstereceğiz.
Hı hı.
Anakart Micro A T X dediğim gibi tek derdim şu olayı küçük tutmaktı. Yarın öbür gün dersen ki hani üçüncü kartı takabilecek misin? Üçüncü bir kamera gelirse. Üçüncü bir kartı takabilmem için ekran kartını sökmem gerekir.
Ya da küçük bir ekran kartı takacaksın.
Yani tek slot alacağım.
Tek slotluk. Hı hı.
O ancak o şekilde olur. Ha, o da olur.
Tamam.
Bir seçenektir ama e,
Yani eğer oyun oynamayacaksan idare edecek bir şeyle halledersin.
evet, o şekilde kurtarabiliriz. Fakat o işi çok fazla büyütüyor. Bu arada onu da söyleyeyim.
Hı.
Niye iki kamera? Niye üç kamera? Ee, şöyle değiştiriyor olayı. Bir kişi iki kamerayla aynı anda çekiyorsun da aynı anda vermiyorsun görüntüyü.
Tabii.
De- değişmesi lazım.
Ya onun başında oturup yönetecek o süreci.
Yönetecek tabii. Şimdi sen bir de üçüncü kamera koyduğunu düşün. Ee, yani kameranın da o zaman başında birileri duracak, fokus yapacak, kamerayı belki oynatacak bir şey.
Tabii. Tabii.
Yani e, o artık üçüncü kamerada senin prodüksiyonun bayağı bir genişlemesi lazım.
Tabii.
İki kamerayı tek kişiyle idare edersin. Bir konu konuğa verirsin bir tanesine, bir tane geniş çekersin.
Hı hı.
Sadece geçişleri yapar birisi. İdare edilir bu şekilde ama üçüncü kamerayla artık e, bir başında duracak birisi lazım.
Doğru. Bir de kameraman gerekiyor, evet.
E, bir de çünkü cihaz sayısı arttıkça hata sayısı ihtimali artıyor.
Hı hı.
İşte birinin bir şey kapanır, bir şey olur. E, aniden bir müdahale gerekir. Bir adam kamera arkasında da duracak.
Doğru.
Üçüncü kartı daha yakın zamanda almayı planlamıyorum. Çünkü bu da şeyi gerektiriyor. Üçüncü kamera masrafını gerektiriyor.
Hı hı.
Şu an onu yapamayacağımız için biz iki ile başlayacağız. Bu bizi uzun süre götürecek canlı yayın sistemi olacak.
Doğru.
Ee, bu arada bunun bizim canlı yayını yaptığımız Niyazi Beyli bölüm mesela şu an duruyor, izleyebilirler. O da bu sistemle yapıldı aslına bakarsa.
Hı hı.
Yani daha doğrusu bunda Blackmagic'le yapıldı sistem derken kastettiğim o. Burada sadece ikinci kartı eklemiş oldum ben.
Hı hı.
Bunu tutan kasa da Silverstone. Buradan artık Cooler Master'dan buraya zıpladık. Ee, Precision e, P S sıfır yedi tam modeli bu.
Hı hı.
Levent abi seçti. Ee, ben de baktım, hoşuma gitti gerçekten. Biraz da enteresan bir kasa.
Evet.
Ee, benim için şu çok önemli. Ee, mesela her tarafından toz filtresi çıkıyor.
Hı.
Ön kapağında da var. Ee, çünkü bu sistem biraz yani şey bayağı bir tozlandı maalesef Cooler Master.
E tabii şu aşağıda yerde falan duruyor sonuçta.
Aşağıda duruyor, yere yakın duruyor. O yüzden bir
Bir de bir kere kurduktan sonra bir daha uğraşmıyorsun açmaya falan.
aynen. Ee, bir de ben şeyi seviyorum. Yani baktığın zaman şu sistemin yandan bütünlüğüne içinde böyle hiç boş alan yok. Bir tek işte sıvı soğutma bir boşluk yaratıyor.
Hı hı.
O da yani iyi bir şey zaten.
İyi bir şey evet.
Ee, böyle tam bir sistem oldu. Böyle gereksiz boşlukların olmadığı, tertemiz.
Hı hı.
Hatta adam şeye düşünmüş. Soğut şeyin tabanında bir tane çıkıntı var. Allah Allah, bu ne işe yarıyor acaba? Böyle yükseliyor.
Hı.
Ee, meğerse o şeymiş. Soğutma, büyük soğutma bloğu koyduğun zaman o ağırlık yapıyor ya aşağı doğru.
Doğru. Anakarta yüklenmesin diye.
Onu evet destekliyor. Acayip iyi fikir.
Değil mi?
Ama bunu yapabilmesinin bir sebebi var. Her şey ters burada.
Hı hı.
Yani e, güç kaynağı yukarıda, e, ana işlemci aşağıda duruyor.
Doğru.
Dolayısıyla aşağıdan desteklemek diye bir kavram o zaman devreye girebiliyor.
Tabii. Yani normalde çünkü zaten aşağıdan destekleyemeyeceğin kadar aşağıda olur. E, İşlemcinin yuvası yukarıda kalır.
Tabii canım, yukarıda kalır.
Burada tersi durum söz konusu.
Asman lazım işlemciyi tavana, <laughs> şey soğutucuyu.
<laughs> Aynen asman lazım.
Burada o yüzden o imkan gelmiş. Hani bu, bu yapı bize hani alıştığımız sistemlere ters olmasının bir sakıncası yok bu arada.
Hı hı.
Hatta işte böyle bir avantajı var.
Her şey baş aşağı duruyor aslında.
Her şey baş aşağı duruyor. Ee, burada soğutucu yukarı bakıyor. Şimdi güzel bir şey yapmış Silverstone.
Hı hı. Güç kaynağının soğutucusu.
Güç kaynağı, evet. Burada bir soğutucu aslında bir kutunun içinde duruyor.
Hı hı.
Bu şeyi zorlaştırmış, onu söyleyeyim. Ee, install'u şeyi takmayı zorlaştırmış.
Tamam.
Çünkü şu paneli sökmen gerekiyor.
Üst kapağı açman gerekiyor.
Üstten yerleştireceksin bu kasayı aldığın zaman. Ee, ama işte bir bloğun içinde olduğu için e, hava akışı bunun çok güzel.
Hı hı.
Tertemiz.
Şu da mıknatıslı bu arada. Buraya hemen güzelce yerleşiyor.
Mıknatıs da bunu, tabii ben bunu şekil olsun diye şuraya <laughs> koyabilirim yani. Ee, temizliği kolay ama şeye dikkat etsinler. Bunu taşırken şunu şuradan tutarken cart diye kayıyor. Evet.
Kayıyor doğru tabii.
Bu kasanın tek kötülüğü e, hani bir toolless denen aletsiz kurulum vardır ya.
Hı.
Bu, bunun onunla alakalı. Bu onun tam zıttı.
Bu tam her şeyi tornavidayla sıkman gerekiyor.
Evet, her şeyi bir yerinden sökeceksin ilk başta.
Sadece şu arka kapaklar biraz e, açılabiliyor kolay.
Kapaklar hariç. Evet, geri kalan her şeyi mutlaka bir yerinden söküyorsun. Ee, arkada yüz yirmilik fanımız var. Oraya radyatör taktık biz.
Hı hı.
Ee, Seido'nun, Cooler Master Seido'nun e, ra- radyatörü çat diye uydu zaten.
Tamam.
Önde yüz yirmilik iki tane fanı var.
Hı hı.
O da tam şeye teta-, e, tekabül ediyor.
Disk yuvasına bir tanesi.
Hı hı.
Ben onu çalıştırdım. Üsttekini henüz açmadım. Baktım güzel, sistemin herhangi bir sorunu yok. Ee, ek gürültü olmasın ama gürültü de çıkarmıyormuş zaten.
Gürültü yapmasın diye.
yüz yirmilik olunca biliyorsun.
Doğru.
Ee, onun dışında e, yuva olarak beni hay-, hayal kırıklığı demeyeyim de ilk başta zorlayan şey şu oldu. Şimdi beş yirmi beşleri önde görüyorsun. Bu arada şurada iki tane düğmesi var.
Tamam.
Onlar onu çıkartıyor aslında.
Hı hı.
Çok bir şey zannetmeyin. Ee, beş, üç buçukluktan beş tane yuvası var diyor.
Hı hı.
Fakat iki buçuğu biz aradık aradık bulamadık. S S D'yi takacağım.
S S D'yi takmak için evet.
Meğer kasanın tabanında duruyormuş.
Hı hı.
Ama tabanında şöyle duruyor.
Yan duruyor evet.
Yan duruyor. Erişimi biraz zor. Ben onu istemiyorum. Ben bazen çünkü o disklere çabucak çıkarmak isteyebilirim. O yüzden ben onu biraz maalesef hani, e, şeye taktım.
Doğru.
Hani üç buçukluk yuvaya uydurttum bir şekilde ama.
Hı hı. Ya şimdi S S D'ler hafif, e, tek tarafından vidalaman yeterli oluyor.
Evet. Evet ama işte onu istemezdim. Ben, ben isterdim ki kasadan bir de adaptör çıksın.
Hı hı.
üç buçukluğu iki buçuğa çeviren.
Doğru. Çeviren bir şey olsa iyi olurdu.
beş yirmi beşi üç buçuğa çeviren adaptör koymuşlar. Hiç gerek yok.
Doğru.
Zaten yeterince üç buçukluk var.
Zaten değil mi? üç tane dört taneyi takabiliyorsun.
Evet, yani o yüzden o biraz bana şey geldi. E, eksik olan yön geldi olarak onu söyleyeceğim. Bir de şeye dikkat etsinler.
Hı hı.
Çok fazla vida var dedim ya. Vida yerleri ele çizebilecek şekilde.
Evet.
Kasanın her tarafı tamam yuvarlatılmış. Hiçbir şuralar falan her şey iyi ama e, vida kısımlarında dikkatli olmak lazım.
Vidaların deliklerinin açıldığı yerde evet.
Deliklerinin açıldığı yerlerde oraya biraz e, özen göstermek lazım. Biz bir şey sorun yaşamadık gerçi fark edince onu.
Hı hı.
Ee, şöyle hani ön tap zaten girecektir. Önde kapağı var ama kapak şey yine buradaki s-, filtreye erişim sağlıyor sana.
Hı hı. Hı.
Filtrelerin temizlenebilir olması önemli çünkü tozu o tutacak.
Tabii.
Ee, onun dışında bu kasa sessiz çalışıyor.
Filtreler metal mi? Yok. Şey.
Bunları temizlemesi falan çok kolay.
Doğru, bir çeşit plastik gibi bir şey. Hı hı.
Yani ben bir şeyle temizliyorum.
Ya yıkayabilirsin bile şunu.
Ya çok abartmazsan e, bir elektrikli süpürgeyle bile şey yapılıyor.
Ee, Suyun altına tutsan bir şey olmaz. He, o zaten tabii.
E, fan şeyle ilgili, kasayla ilgili söyleyeceğim işte U S B üç sıfırları var. Onlar önemliydi bizim için.
Hı.
Mikrofonu var, kula-, kulak, ya şurada girişleri var. E, onları da ben önden kullanıyorum.
Güzel.
Kulaklığı falan öyle takıyorum.
Tabii.
E, benim bütün ihtiyaçlarımı gördü. Micro A T X için bence ideal kasalardan birisi bu. Ee, tekrar söyleyeyim de modelini sonra unuturuz belki. Silverstone'un Precision P S sıfır yedisi şu an satılıyormuş.
Hı hı.
Ee, tabii fiyatını da söyleyeceğiz. Ee, seksen seksen beş dolar arasında değişiyor.
Hı hı.
Güç kaynağı yok.
Tamam.
Ee, bizim kendi güç kaynağımızı taktık. Ee, yine Cooler Master'ın beş yüz wattlık bir güç kaynağı var üzerinde.
Hı hı.
Ee, güç kaynağını alacaksın. İşte iki yüz elli lira falan yapıyor K D V'si ile birlikte. Ee, evet.
Günümüz kuruyla baktığın zaman.
Böyle baktığın zaman seksen dolarlık bir kasa bence şu an hani ya etmezmiş ya da falan dedirtecek bir şey olmadı. Bence ben çok memnun kaldım.
Hı hı.
Ee, tavsiye ederim Micro A T X arayanlara, özellikle ağır soğutucu takacaksanız şu alttaki olay acayip iyi.
Hı hı. Şu, evet o çok mantıklı bir hareket.
Ee, sistem böyle. Dediğim gibi i beş sekiz gigabaytlı, e, iki tane diski olan bir sistem.
Sessiz çalışıyor. Benim için o da önemliydi. Peki hani burada canlı yayın sisteminde e, önemli olan yazılım ne? XSplit yazılımını kullanacağız.
Hı.
Open Broadcaster'ı da kullanabilirsiniz ama XSplit yani iki dakikada kurup herkesin kurabileceği kadar basitlikte.
Ücretli bir yazılım ama galiba.
Yani ücretli bir yazılım, ben kampanyadan aldım.
Hı hı.
Ee, Humble Bundle'da üç aylık verdiler. Oradan yararlandım ama mesela şey var.
Hı.
Bunun bir versiyonunu M S I da veriyor. Hani XSplit artık o tip bundle olaylarına girdi.
Hı.
Bu anakartı da yanında veriyorlar.
Hı.
Benimki XSplit'in Broadcaster versiyonu. Ee, şey değil, e, ödenir. Hani o çok yüksek paralara değil.
Ya bu işi ciddiye alıp yapacaksan
Evet. E, ayda o bir on doları falan hani gözden çıkaracaksın.
hı hı.
Eğer hani çünkü şey sağlıyorsan, hani bir, bir kanalı oluşturabilirsen zaten YouTube geliri falan onları amorti rahat eder.
Hı hı. Tabii.
E, bir videoda çıkartırsın. O kadar söyleyeyim sana hani eğer kitlen varsa.
Tabii izlenen bir kanalsa.
E, bunun dışında şimdi XSplit'i kurdun. Zaten işin güzelliği şu. Blackmagic Intensity Pro. Blackmagic zaten biliyorsun bu işlerin profesyoneli. En kötüsünden en iyisine bütün yazılımlarda otomatik tanımlan-, ta-, kendini tanıtıyor.
Hı.
Hiçbir sorun yok. Yazılım güncellemeleri falan çok iyi.
Güzel.
Firmware'i zaten takıyorsun. E, hemen kendi kendine gerekli update'leri yapıyor. Her şeyini yapıyor. E, benim mesela e, kartı taktım, ikinci kart çalışmadı. Abi benim güncellemem var. Hop, onu çekti, kurdu kendi kendine.
Hı.
Hemen çalışmaya başladı.
Güzel.
E, dolayısıyla tek yapman gereken yayında işte şeyi seçmek. E, input olarak işte e, Blackmagic'i görüyor ya da Decklink olarak görür ismi.
Hı hı.
İkisi de olabilir. Mesela XSplit Decklink, Decklink diye görüyor.
Hı hı.
Ee, bir ayar var ayar var mı dersen Blackmagic'e özel bir ayar yapmana da bile gerek yok. Artık o şeyin ayarları.
Yayıncılık ayarları canım artık ondan sonra.
İlk, tabii XSplit'in kendi içindeki mesela görüntüyle ilgili işte beyaz ayarıyla ilgili ya da e, sahne ayarları.
Hı hı. Bir de sahneleri falan tanımlıyorsun.
E, tabii iş o.
Hani kameralar hangisine geçilecek, ne olacak falan.
Sana hiçbir şey bırakmıyor yani bir ayar olarak.
Hı hı.
Blackmagic'in de iç, zaten tanındığı için ayarlarına genelde o yazılımlar içinden de ulaşabiliyorsun.
Hı.
Ama benim çok fazla ihtiyacım oldu. Tek şey, kameramdan çıkış alacaksan onun e, alırken ilk başta şeyi seçiyorsun. bin seksen p elli i mesela.
Hı hı.
Oradaki formatı doğru yapman lazım. Onu da bilmiyorsan deneme yanılma yolunu yap, hemen görürsün zaten. Bir kere de save'liyorsun, bitiyor.
Doğru.
Ee, bu sayede ben işte bunu bağlayacağım, X F yüzü.
Hı hı.
Ee, istersen kabloyu da göster.
Kablomuz şöyle uzun bir H D M I kablomuz var. beş metre mi bu?
beş metrelik bir H D M I kablosu. Bunu direkt takıyorum, çalışıyor.
Hı hı.
Ee, sıradan bir kablo diyebilirim. Hani şey bir özelliği yok.
Doğru.
Hani öyle altın kaplama işte bilmem.
Biraz sa- sağlam yani şeyi.
Tabii o ha, özelliği yok derken sağlam da hani şey yok. Hani bu iş için tasarlanmış beş yüz liralık bir kablodan bahsetmiyoruz.
Doğru. Doğru.
Be-, beş metrelik bir, e, U S, e, H D M I kablo.
Hı hı.
Diğer kameramız şey olacak. E, Alpha doksan dokuz da temiz çıkış veriyor.
Hı hı.
Onu takacağım. E, o, o ama o da kabloyla ama onun ucuna bir şey taktım. Adaptör taktım.
Dönüştürücü.
Dönüştürücünün onda full H D M I yoktu. Onu çevirmem gerekti.
Hı hı.
E, o da beş metrelik bir kabloyla bağlı. Hani bir sinyal kaybı, bir sinyalde bir sorun morun biz yaşamadık bu kabloyla.
Hı hı.
Ve burası da küçük zaten. Hani beş metre bir kablonun yeteceği kadar en azından.
Rahat yetiyor, evet.
E, mis gibi görüntü aldık. Bundan sonra işte canlı yayında artık iki kamera olacağız.
Darısı canlı yayın yapmaya diyorsun. Hı hı.
Bu sayede hiç olmazsa konuk olan kişiye ya da o an söz alan kişiye bir kamera düşecek. O çünkü rahatsız edici bir şey.
Hı hı.
Yani ben kendim izlerken rahatsız oluyorum.
Tabii.
Hep aynı görüntü. Ee, gerek yok. Ee, bu şekilde bu sistemi kullanacağız. Dediğim gibi e, burada Türkiye'de şey satılıyor, Blackmagic. Var ithalatçısı.
Hı hı.
Ama hiçbirinde fiyat bulamadım.
Güzel.
Hani kimse sitesinde fiyat yazmamış. Ama beş yüz liranın üstünde olduğunu biliyorum.
Hı
Çok rahat zaten şu durumdan sonra, dolardan sonra.
hı. Ama şey de araştırılabilir. Hani bulunabilirse ikinci elleri falan düşünülebilir.
Evet, e, ben ben buldum mesela ikinci eli tesadüfen.
Neden olmasın?
Kaça aldım? dört yüz liraya aldım. E, iyi fiyatlı, çok az kullanılmış. Hatta hiç kullanılmamış yani denenmiş, vazgeçin, başka proje iptal olmuş sanıyorum.
Hı hı.
E, ötekini de bir arkadaşım getirdi. Ama ben Amazon'dan aldım.
Yurt dışından. Hı hı.
Ha, şey var, Amazon Türkiye'ye yolluyor bunu. Onu da söyleyeyim. Orada tek dikkat edilmesi gereken şey şu. Amazon senden artık peşin bir şey parası alıyor. E, gümrük parası alıyor ve o çok yüksek bir fiyat.
Hı.
Yani karttan daha pahalı çıktı ben denerken.
Hı.
Ama şey diyor, diyor ki ben kullandığım kadarını kullanacağım. Sonra sana iade ederim diyor. Ama ben o biraz çok fazla muallak olunca hani üç beş lira olsa dert etmeyecektim ama e, o yüzden bir Türkiye'deki fiyatlarını da araştırsınlar.
Ama evet yani.
Belki yani buradan alırım daha iyi olur. Çünkü sonuçta hani bir de şirketin varsa biliyorsun bunlar gider yazılabilen şeyler.
<laughs> Doğru tabii, faturada alıyorsan.
Faturayla alması artı garanti olayı var. Bunların garantisi yok şu anda.
Tabii. E tabii.
E, o şekilde baksınlar. Türkiye'de bu ürünler satılıyor. Ben direkt tavsiye ediyorum. Hani bu işe profesyonel gireceğim ya da ya profesyonel olman şart değil. Yani para kazanman şart değil. Yaptığın işe saygı.
Hı hı.
Ben adam gibi iş yaparım diyene hiç dediğim gibi şu an piyasada bulunan hiçbir capture kartı hiçbir işine yaramaz. Direkt bunu, bunu alıyorsun, mis gibi çalıştırıyorsun.
Hı hı.
Ve bir profesyonellik gerektirmiyor. Çünkü her şey otomatik.
Hı, doğru.
Adam yazılım bir göre, aa, Black, şey, Blackmagic diye tak diye görüyor.
Ya bir endüstri standardı olmuş kendi çapında.
Olmuş. Evet. Ve endüstri standartları, burada çok fazla lafını etmiyoruz.
Hı hı.
Derinleştirmedik olayı ama e, bunların kendi aralarındaki o bağlantı standartlarının hepsini destekliyor sonuç itibariyle.
Hı hı.
Mis gibi yayını yaparsın. E, ama dediğim gibi bir kamera bir kart. Yok ben iki ka- kamera kullanacağım diye baştan bir planın varsa ve bütçen varsa bunun ikilisini alacaksın.
Doğru. Hı hı.
Hatta bildiğim kadarıyla dörtlüsü de var. Hani dört kameraya kadar çıkabilen modelleri de var.
Tabii. Ama fiyat da artıyor katlanarak.
Evet, fiyatlar da ona göre artıyor. Ama işte düşünsene tek P C I Express'ten dört tane kart bağlayabilseydim şununla yapabilirdim yine.
Doğru. Doğru. Kasayı değiştirmek zorunda kalmayacaktın.
Evet. Gerçi ben kasaya biraz da ekran kartı takmak için e, değiştirdim.
Hı hı.
E, Ama e, böyle bir durum var Hamdi. İşte bakalım inşallah.
Bir deneyelim artık canlı yayını.
Ara vermemizin sebebi buydu.
Doğru.
Hani e, bunu buraya aktarmak çok kolay olmadı.
Hı hı.
Bu Windows yedili bir sistemdi. Ben sekize geçirdim falan. Tekrardan yazılımlar kuruldu, ayarları yapıldı, e, test edildi.
Hı. İki kamera nasıl kullanılacak onlar test edildi.
Evet, bir so- şey aldık kendi içimizdeki yayında da bir sıkıntı olmadı. Bundan sonra artık ilk canlı yayında bunu aktif olarak görecekler.
Tek aklımda soru işareti var Murat. İnternet bağlantımız izin verecek mi?
Ee, orada şu var, upload izin veriyor. Hatta şu var, para verip upload'unu arttırabilme seçeneğin var artık.
Hı.
Bize UyduNet'te var en azından.
Hı hı.
Fakat sorun şu, upload'da biz hep dedik ki miktar önemli canlı yayında.
Hı hı.
Daha önemlisi kesintisizlik önemli. Ee, yayın kalitesi dediğimiz, internetin kalitesi dediğimiz şey o. Upload'un senin on saniye kesilse e, canlı yayın olmaz ki.
Canlı yayın durdu, evet.
Evet. E, o yüzden bakacağız ona. O, e, şu anda e, onu daha test etmedik.
Hı hı.
İşte zaten biz yayınlara başlayalım.
Ya başta yaptığımızda bir- pek bir problem yoktu da bu aralar ufak tefek bir şeyler oluyor.
Yoktu. Evet, bizim bölgede bir sorun var. Bakalım geçti mi geçmedi mi esas bu canlı yayında anlayacağız onu, test edeceğiz.
Test edilecek, evet görülecek.
Ee, iki, şimdi işin bir de ses boyutu var burada girmediğim, işi uzamasın diye anlatmıyorum. Onu da başka bir programda e, yaparız.
Hı hı.
Daha zaten biz de onu hazırlıyoruz. Daha belki bir ilk canlı yayın denemesinde kullanabilecek miyiz falan o da belli değil.
Doğru.
Daha çok yeni geldi.
Hı hı.
Ee, ama bundan sonra canlı yayınlarımız iki kameralı bu sistem sayesinde Hamdi.
Peki.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.